Merhaba gençler. Bu video on bin like atmayı unutmayın. Tamam mı? on bin like atın. İşte Alta, Altaylı kameraman. Altay'ın. Alta bak.
Eğilelim.
Bak yaptık gençler. Şöyle Türk bayrakları. Şöyle, şöyle. Bir de bura, bura, bura.
Çok hayalı yer. Yavaş.
Bak. Şöyle, şöyle bak, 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 bak. Bak, bak, bak. Gördüğünüz gibi. Kameraman iyi çekiyor mu ya?
Şaka yok.
Bak tam göster ha.
Tam gösteriyor.
Şöyle bak. Şöyle, şöyle göstereyim.
Hı.
Hadi bay bay.
Tabii cümleyi görebiliyor arkadaşlar. Bayılıyor bak.
Hiç güzel çekemezsin. Şöyle gençler. Böyle. Yaklaşınca parlıyor gençler. Bakın. Buraya da tam ağzımın deleceği bölge var. Bakın böyle böyle. Hadi bay bay. Yeni yaptığım şeyi göstereyim. Bakın yeni yaptığım ev. Yeni yaptığım evi de böyle görüyorsunuz. Buraları falan ben bağladım. Bak şu sandalyeleri babamdan istedim. Bye bye.
Ya.